Evet, Pimpillo için gelen arkadaşlar hepinize merhaba. Şöyle patlayan bir bomba atıyor Pimpillo. O da göstereyim hemen. Bu şekilde uçucu maddeyle dolu kumaş kese. Yani bunu elde etmek için öncelikle duvardan sıçrama, duvara tutunma özelliğini açmış olmanız gerekiyor. Sonralıkla gerisi basit. Gri bozkır alanından böyle yukarı doğru çıktığınızda sağa ve sola gidilebilir alan var. Buraya sadece duvara tutunarak geçiş yapabiliyorsunuz bu alana. Buradan sola devam ettiğiniz zaman şu yukarıda bir bölme içerisinde ama burada gizli kapağı var onun. Onun videosunu şu an buraya koyuyorum. O anki reaksiyonum zaten orada. Bunu sonradan çektim. Herkese teşekkürler. Ve iyi seyirler. Bir kez daha sesleneyim.
No.
Tamam, sana değnek bulacağız. Değnekçi. Lan. Aha. Abi etrafı kontrol edeceksin ya. Patlayıcı bir sağa dönüştürebilecek kumaş ve ateşleyici öz. Ver. Et bakalım iş ya. Ne olacak ki? Pimpillo. Aa, harika.